2024 metre yükseklikte sarıçam ormanlarının kucakladığı bir cennet, Limni Gölü. Gümüşhane'de Zigana Dağı'nın yamacında sessizce yatan bu doğa harikası, tropikal sıcakların kavurduğu yürekler için bir nefes alma noktası. Şehrin tozlu sokaklarından kaçan aileler burada doğayla buluşuyor. Çocuk sesleri yankılanıyor göl kıyısında, nefes alan toprak. Bu yüksek diyarlarda zaman durmuş, sıcaklık unutulmuş. Limni'de her nefes bir yeniden doğuş.
Bu Trabzon'un havası bu aralar çekilecek gibi değil. Dağa çıkıyorum. Bugün 10 gündür bu dağdayım. Trabzon'u sevmiyorum fazla çünkü havası berbat. <laughs> Çok güzel ya, bu muhteşem bir şey burası. Yok böyle bir yer yani yeryüzünde. Herkes gelsin isterim. Herkes gelsin, biraz burada yaşasın.
Ben buraya 30 yıldır geliyorum. Harika. Bir eşi benzeri yoktur buranın. Burayı çok seviyorum ve her yıl buraya geliyoruz. Burada kalıyoruz. Zigana tatil köyü var, orada oteli var, Zigana Otel. Orada kalıyoruz. Burayı çok seviyorum. Eşim de çok seviyor burayı. Çocuklarım da çok seviyor burayı. Buranın eşi benzeri yok. Biz yurt dışındayız ama kendi memleketimiz başka. Eşi benzeri yok, yine dediğim gibi Trabzon'da kalamıyoruz. Onun için geldik, burada kalıyoruz. Burada rütubet yok. Burası doğal. Bu kadar güzel bitkilerin içindeyiz. Bu kadar çamların içindeyiz. Daha ne olsun? Böyle bir güzellik var mıdır? Şuraya bir bak. Böyle bir güzellik yok bence.
Limni Gölü'ndeyiz. Burası 2030 metrede çam ağaçlarının arasında olan doğal bir göldür. Yazın zaten aktivite veriyoruz burada. Yani aktif olduğumuz zamanlar. Ve serin ve güzel bir havası vardır. Turistlerin merkezde sıcak olduğu için yaz sezonunda yoğunlukla kaçtıkları bir noktalardan birisidir. Tabii ki de o tabii biraz daha ziyaretçi sayımızı artırdı. Millet şehir merkezinden o sıcak havadan kaçarak yaylalara kendini attı. Bu da bizde yoğunluğa sebep oldu.
Ali Bey, müsaitsen gel aşağıda.